Yine MEŞ Matematik ve yine bir polinomlar sorusu arkadaşlar. Px eşittir x küp eksi a artı bir çarpı x üzeri dört artı iki a eksi bir polinomunun baş katsayısı üç olduğuna göre Px polinomunun sabit terimi kaçtır diye sormuş. Yani Px eşittir C'yi soruyor buradan. Şimdi baş katsayısı üç olduğu için ne yapacağız? İlk öncelikle bir ifademi yazayım. Px x küp eksi yazmayayım. Eksiyi dağıtayım burada. Artı eksi a eksi bir çarpı x üzeri dört artı iki a eksi bir. Şimdi burada baş katsayısı dediğim olay neydi? En büyük derecenin solundaki sabit sayıydı değil mi arkadaşlar? Yani a eksi a eksi bir üç olduğundan dolayı a'yı karşıya attım. üçü sola attım. A buradan eksi dört gelecektir. Sabit sayı tarafına baktığımda iki a eksi birden a'nın yerine eksi dört yazdığımda eksi sekiz eksi bir daha eksi dokuz yani E şıkkıdır. Çözülmedik soru bırakmayacağız. Teşekkür ederiz.